Ay! Ayol ne yapıyorsun? O benim gezmelik elbisem.
Ay biliyorum Ufo anne. Benimkileri al dediniz diye gittim gardırobunuzdan aldım yani.
Ayol portakal damlıyordur.
Ay bir şey olmaz, C vitamini.
Aa, ne diyorsun ayol, ne diyorsun? Ay dur, ver ver ver. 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 Ben soyayım sen ye. Ay.
Ay ne zahmetler, mersi.
Ay şimdi bu kanepeye falan da damlamıştır. Ay yani sinir oldum, sinir. Ay dur.
Ya, servise telefon ettim. Araba bizde değil dediler.
Ay Tahsin Baba meyve yiyin falan iyi gelir.
Dur kızım, dur dur.
Ama anne yani.
Batırdın, batırdın.